Biletler tükendi. Ek seferler de açıldı şu an. 4'ünden, 4 Nisan'dan itibaren. Sömestr tatille bayram tatilinin birleşmesiyle yani normal yoğunluklardan biraz daha fazla yoğunluk oldu. Dönüşlerde sıkıntı yaşamamaları için gidişlerde biletleri alırken dönüş biletlerinde de yer olmayacak sıkıntısı yani karşılaşmamak için ondan dolayı da dönüş biletlerinde hem gidiş hem dönüş olarak alıyorlar. Dönüşlerde de yoğunluklar var. Bilet fiyatları tavan fiyatlar, yani Ulaştırma Bakanlığı'nın vermiş olduğu fiyatlarla aynı şekilde şey yapıyoruz. Yani şimdi mesela buradan mesela Adana'nın fiyatları, bizde Adana fiyatları var, Hatay fiyatları var. Malatya mesela 1200 lira. 1200 lira Malatya'nın fiyatı. Trafik yoğunluğu da yollarda malumunuz var. Çünkü aşırı derecede otobüsler ilave açtılar. Erken çıkmaya gayret etsinler, bir de dikkatli olsunlar.
Çünkü bayağı bir yoğunluk olacak. Sömestr'le dediğim gibi bayram yoğunluğu ikisi bir araya geldiği için bu bayram bayağı bir yoğunluk yaşıyoruz.
Bir bayramüstü olduğu için biraz yoğunluk var. Onu da bir türlü şekilde artık yolcularımızı memnun etmek için herhangi bir fazla yolcu almadığımız için sağ salamet gitmek istiyoruz. Çok bir bilet fiyatları fazla artışımız yok. Normalde yani bir 100 lira falan fark etti, 100 TL falan fark etmiş. Başka bir fazla artışımız yok. Yolcu Gaziantep. Otobüs şu an bayramüstü olduğu için doludur abi.
Bayramda yoğunluk her zamanki gibi yoğunluk, fakat ufak araçların şeritlerinde gitmesi önemli olan, sollamalarda dikkat etmeleri, bu olaylardan dolayı sıkıntımız var.
Bayram tatili için yola çıkıyorum. 9 günlük. Bilet fiyatları yani son herhalde bayram yaklaştığı için biraz pahalandı. Normalde daha ucuza gidiyorduk ama yani şu anda ortalama gibi. Tamam, önceden biletimi alıp garantiledim yerimi.
Hem ziyaret hem ticaret diyelim biz. Aydın'a gideceğiz nasipse. Kız kardeşimiz orada. Hem ziyaret hem ticaret hem de şimdi ailemize yeni üyeler katıldı. Küçük üyeler. Tam da kandile denk geldi. Hem onu kutlayacağız. Hem de istişarelerde bulunacağız zaten. Bayram yoğunluğu da zaten görmüş olduğunuz gibi firmalarda fiyat aralığı burada demek istiyorum hazır denk gelmişken. Fiyat aralığı da bayağı bir uçuruma gitmiş. Aydın şurası bir saat sürüyor İzmir-Aydın arası. Bir saat. 160 lira yapmışlar mesela. Valla bugün bileti bugün aldık. Önceden bulamadık. Bugün bir iptal olmuş. İptal olan bileti biz hemen haber ettiler bize. Dostumuz vardı sağ olsun. Geldik aldık. Şimdi bilet bulamazsan ne olacak vatandaş? Gidemeyecek. Özel aracı olmayan vatandaş nasıl gidecek? Gidemeyecek. Böyle bir durum var ortada. Çok da iç açıcı bir durum değil bu zaten. Uçak bileti hemen hemen otobüs bileti hemen hemen aynı fiyata vardı yani. Arasında pek bir uçurum yok uçakla otobüs biletinin. Şimdi ben buradan Ankara'ya gideceğim yarın öbür gün. Ankara'ya bakıyorum uçak biletiyle otobüs bileti arasında çok bir fark yok. Önceden alırsan gene süper oluyor yani. Bir yer ayırtırsın kendine. Hemen hemen uçak biletine otobüs bileti fiyatını almış oluyorsun. Yani vatandaş bu konuda ben çevremden esinerek söyleyeyim mağdur yani.
Bayram tatili için Uşak'a gidiyoruz. Ama çok yoğun. <laughs> Bilet bulmakta çok zorluk yaşıyoruz ve afaki yüksek fiyatlar. Yani fiyatlar acayip derecede çok yükselmiş. Biletimi ben 15 gün önceden almıştım. Tabii dönüş biletini de aldık. <laughs> O yüzden ama 15 gün öncesinden almama rağmen çok yüksek aldık. Yani düşünün, Uşak'a buradan 500 lira. Evet. Çocuklarla beraber bayram tatili yapıp tekrar geri döneceğiz.
Çünkü görüp reytingler düşmesin. Ekmeğinden.